Vişne mantısı. Hamuru için yarım kilo un, bir tutam tuz, aldığı kadar ılık su. İç harcı için yarım kilo vişne. Üzeri için sarımsaklı yoğurt, tereyağı, pul biber, kuru nane.
Yani öyle benden çok güzel böyle şey açmayı beklemeyin ama yani.
Vallahi bilmiyorum, koskoca Nursel'in evine gelmişsin. <laughs> Kendine güvenmiyorsan niye geldin?
Nursel, sana güvendim, Nursel açar dedim.
Yok ya, ben de öyle senin gibiyim.
Sen de mi?
Açamıyorum öyle. Bir de işin zor gerçekten. Sert bir hamurun var.
Aynen.
Ama beraber yaparız ya.
Ay.
<laughs>
Hamuru açamayaydım.
Eyvah eyvah.
Ne yapalım? Biz de şarkımızı şöyle biraz daha dökeyim.
Aşkım benim, sen var ya değişik bir şey yapmaya çalışmışsın ya, o bile çok tatlı bence valla.
Değil mi? Ya ne diyorsun? Neydi arkadaşın adı?
Duygu.
Hep ona Defne diyorum ya. Duyguyla 10 gündür konuşuyoruz. Bir hafta erteledik daha güzel bir şey yapalım diye.
Ömrünü yemiş kızın ömrünü, Duygu'nun ömrünü yemiş.
Şimdi bu hamuru böyle inceltene kadar, akşama kadar yani. Şaka yapıyorum.
Sert şu an, o gevşeyecek.
Hı hı.
O kadar da kendini gömme. Ben biliyorum senin neler yaptığını.
Yok şey ya, hamur işlerinde çok iyi değilim ama güzel yemek yaparım yani. Hamur çünkü ben çok sağlıklı görmüyorum hamur yemeği ama arada böyle.
Şükriye, sen hep mi yuvada büyüdün, ailenle büyüdün mü?
<clears throat> Vallahi ben de senin gibi işte 2 yaşında ben Kasımpaşa Çocuk Yuvası'na verilmişim.
Hı hı.
Sonra 17 yaşıma kadar, 16 yaşıma kadar tabii hep yuvadaydım.
Yuvada mıydın? Ya. Ha.
Nursel'cim aslında oklavayla da yapılır da ben oklavayla beceremiyorum. Bu kadar yeter zaten. Bir tane bardak.
Al şekerim.
Kız ne kadar şeysin sen. Şimdi bununla sevgili seyirciler ne yapıyoruz?
Buradan başla da ziyan olmasın. Tam köşeleri yap böyle.
Ondan sonra.
İç harcı zaten çok kolay.
Heh, sen vişneyi çıkar.
Yazın buzluğa koyduğunuz vişnelerden. Bu arada biz bunları keserken siz de şey yapın. Günün fotoğraflarına bakın. Sizden gelenler günün fotoğrafları. Video da çok güzel.
Ay.
Sonra da videoya bakarız.
Aynen.
Şimdi de göster bakalım nasıl yapılıyor.
Şimdi şunu şey yapalım. Bunlar tabii gene yapılır, değerlendirilecek.
Tabii.
O ama şimdi nasıl yapıyoruz? Dur elim şey olmasın. Şimdi isterseniz şöyle yapıyoruz bir tane.
Ne diyorlardı buna? Ravioli.
Öyle mi?
Şimdi bak, dur bak şimdi şöyle yapıyoruz.
Onun gibi mi?
Heyecanlanınca da. Şimdi bak şöyle de birleştireceğiz bunu.
Yapıştırıyorsun.
Hı hı.
Çeviriyorsun.
Çeviriyorsun. Heh.
Çeviriyorsun.
Birleştiriyorsun.
Yapıştırıyorsun. Sonra şapkasını mı yapıyorsun?
Hı hı. İstediğiniz gibi şekiller verebilirsiniz. Hatta çocuklarınıza eğlence olsun diye. <laughs>
Çok güzelmiş.
Bak böyle.
Hı hı.
Öyle.
Güzel.
Fötür şapkalı vişneli mantı.
Günün videosunu da izleyin. Senin çok hoşuna gidecek günün videosu. Piyano çalan miniğimiz. Bir tane bir Antep şeyi söyleyecektin, türküsü söylesene.
Baksana böyle iş yapınca da.
Tamam sen yapma, ben yaparım, sen söyle. <laughs>
Evet, Mehmetciğime söyleyeyim o zaman. Bütün Anteplilere de gelsin.
Çok seviyorum Anteplileri.
Bahçalarda mor meni, verem etti bu kız beni. Bahçalarda mor meni, verem ettin sen beni. Nasıl verem olmayayım, eller sarıyor seni, eller sarıyor seni. Ben sana yandım gelin, yanağı al gelin. Gaziantep yolunda öldürdün beni gelin. Bahçalarda saz olur, gül açılır yaz olur. Bahçalarda saz olur, gül açılır yaz olur. Ben yarime gül demem, gülün ömrü az olur. Gülün ömrü az olur. Beraber.
Yerim seni, yerim seni.
Ben sana yandım gelin, yanağı al gelin. Gaziantep yolunda öldürdün beni
Ya sen niye albüm yapmıyorsun ya?
Ya yapacağız işte.
Ay saçmalama, nasıl yapmazsın ya? Ben ne kadar gecikti yani.
Ya yapma.
Yani Şükriye'nin inanılmaz albümleri var aslında. Hani gün yüzüne çıkmamış birçok şarkında var bu arada. Hani daha doğrusu hani kaybolmuş daha böyle.
Aynen doğru diyorsun. Doğru söylüyorsun.
Ben böyle duyunca şok oldum yani böyle.
Keşfedilmemiş.
Ay.
Keşfedilmemiş. Şimdi diğer hamuru da ben.
Cebelleş. <laughs>
Ah, keşke. Ama şimdi dedik ya, şimdi Kayseri mantısı yapmıyoruz ama hiç değilse şarkılarını söyleyelim bir. Bak şimdi gene konuşma özürlü oldum biliyor musun?
Çok güzel olmuş bu. Çok güzel olmuş.
Bakayım.
Müthiş.
İsteyen biraz tereyağı da koyabilir içine.
Ama gerek yok.
Hı hı, sen tereyağı düşmanısın zaten.
Diyet yapıyoruz. <laughs> Değilim.
Tereyağının hiçbir zararı yok arkadaşlar.
Kız, hayır değilim. Çok yağ zararlı. Yani her şeyin fazlası zarar.
Hmm.
Zaten zeytinyağını çok koydun.
Ama şöyle öneriyorum ben. Ama zeytinyağını mecburen koyduk. Biraz ben zeytinyağı koyuyorum normalde ama hani sağlıklı olması için arkadaşlar sonradan üzerine ben zeytinyağı çiğ olarak ekliyorum.
Evet.
Bir karıştırıyorum o şekilde. Şimdi hani televizyon için mecburen bol yağlı kızarttık falan ama siz o kadar bol yağda koymayın.
Güzel.
Çünkü sonuçta ısıl işlem görmüş her şey bizim için zararlı arkadaşlar.
Kesinlikle. Evet.
Ay, ay yapışmamaya başladılar.
Çünkü ıslanırsa hamur yapışmıyor. Dikkat edin, hani o biraz kapatması zor olabiliyor. Yalnız gerçekten yaptığım en enteresan mantılardan bir tanesi oldu Şükriye. Seni tebrik ediyorum. Sen buna ne yapacaksın? Tereyağı mı yakacaksın sudan çıktıktan sonra?
Tabii ki. Klasik şey gibi işte.
Mantı.
Hı.
Ayrıca bunların içine Nursel'cim şey de koyabiliyoruz. Elma, işte çeşitli mevsim meyvelerinden derler ya.
Meyveleri.
Mevsim meyvelerinden içine <clears throat> şaka bir tarafa.
Enteresan. Perdemi beğendin mi?
Dur bir dakika, hangisini?
Bunu.
Evet, çok güzel.
Bugün ilk defa taktım bu perdeyi. Diğerini yıkarken bunu taktım. Handancığıma çok teşekkür ederim. Sanki bunu daha çok beğendim ben.
Çok güzelmiş.
Çok hoş değil mi? Gel şekerim.
Evet.
Sen de meraklısın böyle antikalara, işte büfelerin var senin. 3 tane mi 4 tane büfen var senin? He?
Büfe vallahi var işte büfelerimiz.
3 mü var? Dur sayamadım bir anda.
1, 2, 3, 4 galiba.
Girişte var. İçi de full böyle şey dolu. Eski, meski, antika, çok güzel şeyler var hep.
Of of!
Korktum. <laughs> Korktum.
<laughs> Gesi bağlarında dolanıyorum.
Dolanıyorum, yitirdim yatıyı.
Yitirdim mantığımı. Bunu atmayacağım.
Aman aranıyorum.
Aman aranıyorum. Kayseriler alınmasınlar diye. Kafkas mantısı yapıyoruz ama.
Yitirdim yarimi, aman aranıyorum.
Aman aranıyorum. Darararam. Bir çift selamına güveniyorum.
Bir selamına güveniyorum. Gel otur yanıma.
Gel otur yanıma.
Aman aranıyorum.
Hallerimi söyleyeyim.
Toplanıyoruz, geliyoruz.
Halimden bilmiyor. Ben o yarine eyleyim.